Anne, şu bulutlara baksana.
<laughs> Ne kadar güzeller değil mi? Sanki böyle pamuktan yatak gibi.
Evet, yumuşacık bir şey gibiler. Sarılasım geliyor.
<laughs> Evet ama güzel şey onlara sarılırsan bir anda dağılırlar. Bak bak, rüzgar onları dağıtırken nasıl şekilden şekile giriyorlar.
Evet, aa bak şuradaki bir ayıya benziyor.
Evet, yavru bir ayı olabilir. Aa, dur dur. Bak şimdi rüzgar onları savuruyor ve sanki bir yüze benzemeye başladı ha?
Aa evet.
Çok güzeller. Biliyor musun Eda'cığım, ben de senin gibi böyle küçücük bir kızken annem beni gökyüzünde gezdirirdi. Ben de hep bulutları seyrederdim. Onlardan böyle anlamlar çıkartmaya çalışırdım. Ben kediye benzetirdim, annem kuşa benziyor derdi. Sonra bir bakardım onlar bir çiçek demeti olmuşlar. Sonra okuma yazma öğrenmeye başladım. Harfleri öğrendim. Bütün o bulutların hepsini birer harfe benzetmeye başladım. Okuma yazmayı iyice sökünce de harfleri yan yana getirip onları sanki bir sözcükmüş gibi görmeye başladım. <laughs> Sanki böyle gökyüzünde bir mesaj arar gibi.
Hiç bulutlarda yazan bir şey gördün mü?
Bilmem. Görmüşümdür belki. Belki de onlar benim hayal ürünümdü. Ya da hava akımı bulutları böyle yer değiştirirken yan yana geldiklerinde oluşturduğu şeyler birer tesadüftü. Eda'cığım, aslında neyi nasıl görmek istersek öyle görürüz.
Ben de okuma yazma öğrenince bulutlara bakacağım.
<laughs> Peki. Merhaba babacığım. Merhaba anneciğim.
Kızım, aa, hoş geldiniz. Saat o kadar oldu mu?
Anneciğim, yaptığın işe o kadar dalmışsın ki torununu sana getireceğimi bile unutmuşsun. Aa, ne kadar emek vererek yapıyorsun böyle. İyi de nereden çıktı şimdi bunu yapmak?
Baban istedi, ona sor.
Dedeciğim bu ne?
Nazar boncuğu.
Nazar ne demek?
Göz demek. Biz faniler arasında nazar değmesi diye bir şey vardır. Yani göz değmesi.
Yani de ben bunu hala anlayamadım.
İşte şimdi biri seni kıskansın kıskanmasın, sendeki bir şeyi beğenip hasetlendi mi nazarı değdi derler. Eski bir inanışa göre nazar boncuğu dediğimiz bu şey koruyucudur, bizi korur.
Renkleri ne güzel.
Ay anne, yani senin bu kadar uğraşarak böyle sabırla bunu yapmış olmana inanamıyorum.
Aa, sen anneni hiç tanımamışsın. Benim bütün inançlara saygım var. Ayrıca biz bu şatoda babamla birlikte yaşıyoruz. Bir hayatı birlikte paylaşıyoruz. Zaten Pakize geldi geleli başımız dertten kurtulmuyor. Ben de inanıyorum. Bu bizi koruyacak. Kocacığım, oldu mu? Böyle değil mi? Mavi, beyaz, ortası da siyah.
Yok yok, daha olmadı. Esas nazar boncuklarında o siyah noktanın etrafında sarı bir daire daha olur.
Ay dur onu da koyayım.
Hah, işte şimdi oldu. Hadi Tanrı bizi, şatomuzu, ailemizi korusun.
Ben de bütün kalbimle diliyorum.
Anneanne, bana bunun küçüğünden yapar mısın? Üzerime asarım.
Ay tabii ki anneanneciğim, seve seve yaparım.
Hay bu torun dedesine çekmiş. Peri meri ama bizim geleneklere meraklı. Ah canım kızım benim, güzel kızım.
Hadi aşağı inelim de orada muhabbet edelim. Deden soğukta dondu, hasta olacak.
Hadi, hadi Eda.
Dondun mu?
Isındım ya, şömine iyi geldi.
İyi o zaman üstünü çıkarayım da terleme.
Anneanne, dedem hep böyle giydirsin. Çok yakışıklı oluyor.
Hay deli kız. Anneannene söyle de beni ben yapsın. Bak nasıl şık giyinip yakışıklı olurum o zaman.
Kahin Peri'ye gideyim mi, ne yapayım diyorum. Belki unuttuğum o sihri hatırlatır. Kocamı da kendimi de düzeltirim.
Evet anne, bu çok iyi bir fikir. Kahin Peri bize yardım edebilir.
Sen de gelir misin?
Tabii gelirim.
Ben de gelebilir miyim?
Eda'cığım senin okulun var.
Okulum öğlen. Şimdi çıkarsak yetişiriz. Sihirle gidelim.
Sahiden gidecek misin?
Aa, sen benim samimiyetime inanmıyor musun? Bak yanımda şahitlerim de var.
Ay hadi gidin, güzel haberlerle dönün.
Dilerim.
Hoşça kal babacığım. Hadi gidelim.
Güle güle, güle güle.
Anneanne, sana bir şey soracağım.
Sor bir tane.
Sen bu sabah o şeyi dedem istedi diye mi giydirdin?
Nereden geldi şimdi aklına bunu sormak?
Ne bileyim işte, sihirle ısıtabilirdin. Sihirle güneş açtırıp sıcak hava yapabilirdin.
Deden neticede bir insan. Şöyle bir giyinsin de bakalım nasıl hissedecek dedim.
Sahiden babamı ben de bu sabah çok mutlu gördüm. Ve anne sen uzun zamandır babama çok iyi davranıyorsun.
Her yeni gün başka türlü düşünüyorsun. Onun hayatına göre koca bir ömrünü verdi bana bu adam. Bir nazar boncuğu istemiş, tabii ki yaparım. Üşümüş, sıkı sıkı giydiririm. Her şey sihirle değil, sevgiyle olur önce. Zaten sevginin kendisi sihir.
Eda kızım.
Yine bir şeyler görüyor galiba.
Hani biz Kahin Peri'nin yanına gideceğiz ya. O zaman sana ne yapacağını tam söyleyemeyecek.
Ne demek şimdi bu? Nasıl tam söyleyemeyecek?
Yani sana bir yol.
Dudu Peri, Betüş Peri, Eda Peri, sıranız geldi. Kahin Peri sizi bekliyor.
Sihirli sabahlar Dudu Peri.
Sihirli sabahlar Kahin Peri.
Sihirli sabahlar Betüş Peri.
Sihirli sabahlar.
Sihirli sabahlar Eda Pericik.
Sihirli sabahlar.
Buyurun oturun.
Anne oturmadığımızı bile görüyor.
Tabii hayatım, o da senin gibi bazı özel yeteneklere sahip.
Ve peri seslerinizi duyuyorum Eda Peri. Peri sesiyle konuşmasanız bile düşüncelerinizi okuyorum. Hissediyorum. Kalbinizin en ince noktasına kadar sizi anlıyorum. Bir duyu organın olmasa bile kalanlarını çok geliştirebilirsin. Her şey arzu etmek ve çaba sarf etmekle başlar. Bazılarımız da senin ve benim gibi özel çocuklar olarak doğarlar Eda Peri. Ama az önce söylediğim herkes için geçerli.
Siz bana çok gizemli geliyorsunuz.
Gizem. Gizem nedir ki Eda Peri? Yaşadığım yerden dolayı böyleyim. Gözleri görmeyen, ışığı bilmeyen, içindeki ışıktan başka ışık aramaz. Belki o yüzden nerede yaşadığı da çok önemli değildir. Ne renk giydiği de.
Senin kırmızı giymen gibi Eda'cığım. Başkalarının sahip olduklarından, giydiklerinden, bindikleri arabalardan, oturdukları evlerden, rengarenk bahçelerinden anladığı güzellik bende yok. Ama benim ve benim gibiler için daha önemli bir şey var. İç güzelliği. İçinin ne kadar rengarenk olduğu.
<clears throat> Size çok büyük saygı duyuyorum Kahin Peri. Gerçekten de yüreği çok büyük bir perisiniz.
Size her gelişimizde çok güzel şeyler öğreniyorum Kahin Peri. İtiraf edeyim. Benim hayata bakışımı değiştiriyorsunuz. Keşke faniler de size gelebilse.
Ben kimseyi değiştirmeye çalışmam. Kimsenin kaderine müdahale etmem. Hayatın asıl anlamını bilmek isteyen insanoğlu, küçük bir böcekte de, bir gonca dalında da, kucağında taşıdığı yaralı bir yaşlıda da bunu bulur ve görür. Dudu Peri, buraya niçin geldiğini biliyorum.
Sezdiğinizi biliyorum. Torunum az önce sizi beklerken...
Onu da biliyorum. Doğru söyledi.
Peki bunu hiç düzeltemeyecek miyim?
Benim sana yardım edemeyeceğim doğru. Ama bu yol gösteremeyeceğim anlamına gelmez. Düzeltmek için önünde uzanan tek bir yol var. Tek başına bir yolculuk. Her sabah gün doğmadan hatırladığın bir geçmişe gideceksin. Taci'yi ve kendini sihirlediğin anlara. Yaptıklarını düzeltmenin anahtarı o kayıtlarda gizlidir. Ama unutma, bunu sadece gün doğmadan yapacaksın. Aksi halde zamanlar şaşabilir.
Peki ya hatırlayamazsam?
<laughs> O zaman da belki hatırlamaman gerektiği içindir.
Son sözümü düşün. Uzun uzun düşün. Üzerine hayaller kur. Sana söyleyeceklerim şimdilik bu kadar.
Peki. Hem dediklerinizi yapmaya çalışacağım, hem de son sözünüzü anlamaya çalışacağım. Her şey için çok teşekkür ederiz KAHİN Peri. Hadi gidelim.
Durun. Seninle konuşmamız bitti dedim. Kalkın demedim. Eda Peri, sana söylemek istediğim bir şey var. Zaman zaman ailenizdeki bazı kötü huyları olan Pakize'nin Eda'nın özel güçlerini sihirle kapattığını seziyorum. Doğru mu?
Doğru.
Senin özgür iradene kalmış Eda Pericik. Ama dilersen bu yeteneğini kimseye söylemeden gerektiğinde geri almak üzere anneciğine verebilirsin. O senden hem daha tecrübeli bir peri, hem de Pakize peri çocuk yaşında sana bu zalimliği yapamamış olur.
Tabii ki KAHİN Peri. Seve seve de nasıl vereceğim?
Az önce ne söyledin Eda Peri?
Seve seve.
İşte böyle. Seve seve. Yani sevgiyle. Kalpten kalbe. Şimdi maalesef sıradaki periyi almam gerek. Kalkabilirsiniz. Sihirli günler size.
Sihirli günler.
Sihirli günler.
Acaba annen hangi zamana gitti bir bilsek?
Bilemiyorum ki babacığım. Annem bir gidiyor, sonra geri geliyor. Yok o zaman değilmiş diyor. Ondan sonra da tekrar gidiyor.
Onun yüzünden sen de kafeye gidemedin bugün işte.
Olsun babacığım, hiç önemli değil. Zaten çocuklar gündüz gayet iyi idare ediyorlar. Ben gece gider tek başıma çalışırım orada.
Ne yapıyorsun? Başım mı ağrıdı?
Annem ta ne zamana gitmiş, inanamıyorum.
Nasıl yani? Sen de mi Eda gibi bir şeyler görmeye başladın?
Babacığım, KAHİN PERİ kızım büyüyene kadar o yeteneğini annene ver dedi. Fakat çok ilginç bir şey var. Ben şu anda geleceği değil, sadece geçmişi görüyorum.
Yani gelecekte nasılız? Daha iyi ya, geleceği görmek, gelecekte annenin de benim de eski halimize dönüp dönmediğimizi söyler.
Söylemeyeceğim baba. Bu size sürpriz olsun.
Aşk olsun ama. Yoksa gelecekte ben insanım da annem mi köpek?
Bu kaçıncı bu? Aklım uçtu uçacak. Durmadan geçmişe gideyim diye sihir yapıyorum. Her defasında bugün de dolanıyorum. Deniyorum, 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 geleceğe gidiyorum.
Anne, ben geleceği gördüm.
Çok şükür ben de. Ama geleceği yaratmak için geçmişe gidip düzeltme yapmam lazım. Niye geçmişe gidemiyorum?
Tek başına bir yolculuk. Her sabah gün doğmadan hatırladığın bir geçmişe gideceksin. Taci'yi ve kendini sihirlediğin anlara. Yaptıklarını düzeltmenin anahtarı o kayıtlarda gizlidir. Ama unutma, bunu sadece gün doğmadan yapacaksın. Aksi halde zamanlar şaşabilir.
Doğru ya. KAHİN PERİ ne dedi, ben ne yapıyorum?
Tabii anneciğim. Şatoya öyle bir telaşla geldin ve gittin ki ben bile sana söylemeyi unuttum.
Yahu ne konuşuyorsunuz? Ne oldu? Ne olacak? Bana da bir anlatsanız ya.
Gelecekte ne olacağını söyleyemem ama Kahin Peri'nin söylediklerini sana aktarabilirim.
Ay anne, nerede kaldın? Hadi gel artık.
Annen beni ormanlara götürdü, gezdirdi ama ser veriyor, sır vermiyor.
Be adam, her şey çok güzel diyorum. İpucu veriyorum. Bu kadarına razı olsana.
İyi iyi, ana kız susun bakalım.
Betüş, sen nereye gidiyorsun?
Ben kafeye gideyim anne.
E canım, uzun uzun oturup konuşacaktık.
Sabah gün doğmadan geri dönerim. Ya sen yoksun, babam yalnız kalmasın diye ben kalayım demiştim ama şimdi geldiğine göre ben artık gideyim.
İyi, sen bilirsin. Bir kafeye git bak da gel. Akşam Eda'yı almaya geldiğinde görüşürüz nasıl olsa.
Görüşürüz anneciğim. Hoşça kal baba.
Güle güle kızım.
Betüş, sen bir şeyler mi görüyorsun?
Bir şeyler değil anne. Çok önemli bir şey gördüm. Pakizelerden biri geri dönüyor.
Ne? Hangisi?
Faruk Bey'le evli olan.
Nasıl yani? Yalnız mı dönüyor?
Yalnız ve çok kırgın. Sanırım o kopya gelip Pakize halayı kurtaracak. Burada değil işte. Daha yakında. Evet, buralarda bir yerde. Üstelik de görünmez olarak.
Demek bu bücür peri bütün özel yeteneklerini annesine vermiş. O zaman benim görünmez halimi görüyor.
Evet, onu görüyorum. Sakın beni sihirleme.
Sihirledim bile. Birinci belli. İkinci kim?
Artık göremiyorum.
Kahretsin. Kopyası bile. Yani ağlıyor diyorsun. Acı çekerken bile şeytanlıktan geri kalmıyor.
Anne, ondan önce Periliçe'ye gitmemiz lazım. Hemen.
Hemen.
Ben?
Sen burada kal.
Hadi.
Demek ki ben de Periliçe'nin şatosuna gidiyorum.
Niye izin almak için vakit kaybediyoruz ki? Direkt içeri girelim.
Olmaz anne. Periliçe! Periliçe!
Betüş Peri? Dudu Peri ne oldu? Bir problem mi var?
Problem mi? Problem demek hafif kalır.
Periliçe, yanınıza gelebilir miyiz?
Madem o kadar acil bir durum var neden zaman kaybediyorsunuz? Hemen gelin.
Ben sana demedim mi? Bu kadar elzem durumlarda bu kadar nazik kibar olmak zorunda değilsin. Direkt içeri girelim.
Anne, ben senin gibi kurallara saygısızlık eden bir peri değilim. Ben her şeyi yeri ve zamanına göre yaparım. Kusura bakma yani.
Ay, bir söyle bir işit. Yeter ya.
Hoş geldin Betüş.
Hemen anlatıyorum.
Bu nene de beni göremesin ve duyamasın. Bu asa da... Ah, Pakize'yi bulana kadar şunların beni çekiştirmesini dinleyeyim bari.
Durmayın, durmayın, devam edin. Besbelli kötü bir şey oldu. Ben de öğreneyim.